Hop! Selam millet. Biliyorsunuz video girişlerim artık böyle hop diye, dan diye vurdulu, kırdılı, patlamalı bir giriş. Gerçi biraz da tuhaf oldu ama olsun, uydururuz daha iyi bir şeyler. Şimdilik idare edin. Adapte olduk bu işlere. Neyse, bayağıdır YouTube'da yoktum. Zaten farkındasınız. Bayağıdırdan kastım sekiz gün. Benim için ve YouTube için çokça bir süre. Yani evet, kısmen. Özlemişim kamera karşısında olmayı ama bu süreçte tabii ki bir şeyler çekmeye devam ettik. Uzun süredir üzerinde çalıştım. Yani yaklaşık yirmi küsür günlük bir süreden bahsediyorum. Bir video hazırlığındaydım. Instagram'dan zaten takip edenler biliyor süreci. Ne yaptık? Karantinayı avantaja çevirmeye çalıştım. Gerçi benim için biraz ilk etapta dezavantaj oldu. Arkadaşlar yeni değişim videomun içerisindesiniz. on iki günde başlıkta da gördünüz on iki kilo verdim. Çok zorlu, parçalayıcı, bitirici, manyak bir şey oldu. Ama oldu. Gerçekten yaptım. Süreçte çok zorlandım, kabul ediyorum. Hatta dedim geri zekalı mıyım, manyak mıyım, niye böyle bir şeye kalkıştım? Krizi fırsata çevireyim, bol bol video çekeyim niyetiyle yapmıştım ama e, tahmin ettiğimden zor oldu. Tabi bu zamana kadar bütün öğrencilerim diyordu ki e, hocam oturduğun yerden bize söylemek kolay. İşte bacak bacak üstüne atmışsın, biz işkence çekiyorken eğleniyorsun. Evet eğleniyorum ama aynı zamanda bunların hepsini zamanında ben de yaptım. E, antrenmanlarda da yapıyoruz. Şimdi bu süreç onlara da bir ispat olsun istedim ve görevimi başarıyla tamamladım. Tabii ki gülüyoruz, eğleniyoruz ama bu iş ciddi bir iş. İlk başta başlamadan şundan bahsedeceğim. Benim yaptığım kesinlikle doğru değil. Şimdi bana linçler gelecekti. İşte o kadar kısa sürede kilo alınıp verilir mi? İşte senin yaptığın doğru değil. Bunun haricinde şunlar da gelecek. O sürede onu yaptın, böyle bir vücut çıkarttın. Ne bileyim işte senin attığın sadece su falan filan gibi böyle saçma sapan keko tayfa gelecekse baştan uyarıyorum abi, gidin. <laughs> Ya bunlar bir gitsin, bir biz bize kalalım ya. Kendi aramızda muhabbetimizi edelim. Neyse, şimdi uyarımızı verdik. Yasal uyarı. Bu bir e, öneri değildir. Bu bir tavsiye değildir. Bu sadece kendime göre, kendi vücudumu tanıdığım, bildiğim ve sınırlarını zorlayabileceğim noktaları bildiğim için kendime göre ayarladığım bir program. Okey, bunda hemfikiriz. Şimdi bu cepte. Ama süreç tamamen beklediğimden zorlu geçti. Eee Hatta ben çok lafı uzatmayayım. Ufak ufak görüntüler başlasın. Ara ara tekrar konuşalım. İlk günden itibaren, kilo alma sürecimden itibaren başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım gelsin videolar. Biraz daha kilo almam lazım. seksen ve üzerine çıktıktan sonra bu kilo verme serüvenine başlayacağız. <laughs> Aşağı yukarı yarım litrelik bir ice tea'm var. Burada üç tane şekerparem işte.
Arkadaşlar gördüğünüz yiyebildiğim her şeyi yedim. Ee, çok ciddi karbonhidrat yüklemelerim oldu. Gece yatarken kendi bir kürüm vardı. İşte içerisinde yulaf vardı, süt vardı, e, bebe bisküvisi, pekmez, atabildiğim bir sürü daha bir şeyler vardı. Yani yemeklerimi yiyorum, e, kirli besleniyorum, bir de üzerine e, akşamları yükleme yapıyorum. Şöyle söyleyeyim, tabii ki obez değildim. yüz yirmi kilolara, yüz kilonun üstüne falan çıkmadım. E, ama ben bu zamana kadar hayatım boyunca sadece en yüksek rakam herhalde yetmiş sekizi bir kere gördüm ama o iki gün falan sürmedi yani, öyle söyleyeyim. Ve onda bir hipertrofi evresindeydim. Yani e, kas kütlemi arttırmak istiyordum. E, bulk dönemindeydim, öyle söyleyeyim. Yanlış söyledim, özür dilerim. Peki sonrasında ne oldu? Ben e, açıkçası çok uzun cümleler kurarken e, nefes alışverişim zorlaşmaya başladı. Çünkü diyorum ya, hayatımda ilk defa o kiloya çıktım ve bu kadar sağlıksız çıktım ve çok kısa sürede çıktım açıkçası. Tabii ben e, sürecin nasıl ilerleyeceğini, nasıl gideceğini biliyordum. Fakat şöyle bir durum var. Süreci bilip e, planlamak ve öncesinde tecrübe etmiş olmak ayrı bir şey. Fakat yaşamak ayrı bir şey. E, o süreç içindeyken psikolojikman bazen e, şey yapıyorsun, e, yıpranıyorsun. Özellikle diyet kısmında bunu göreceksiniz. Hatta şöyle yapalım. Şimdi kilo verme evreme bir geçelim. Bir oradaki şeyleri görün. Çünkü çok önemli detaylar var. Bakın ben spor geçmişi olan birisiyim. İşim e, antrenörlük. Yani sürekli sporun içerisinde günde sekiz on saat lapa tutuyorum. En kötü hani kardiyovasküler seviyem yüksek olması gerekir, değil mi? Ben e, altmış gün hareketsiz karantinadaydım. E, ve bunun sonrasında bir hafta gibi e, bu proje için yükleme yaptık. Sağlıksız beslendik. Zaten hareketsiz e, altmış gün evde kalmışız. E, sonrasında da bu zayıflama evresine geçince abi on beş şınav çekemedim. İlk gün on beş şınav çekemedim. O kadar söylüyorum size. E, çünkü vücut o kadar salmış kendini. Neyse, çok daha lafı uzatmayacağım. Hadi gelin şu süreyi bir görelim. Zayıflama evresi bir başlasın, tekrar konuşuruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar Oh, bugün ilk antrenmana başladım. Bir yirmi beş dakika kadar aç karnına e, bisiklete bindim. Demiştim evde bir bisikletim var, onu kullanacağım bol bol diye. Ee, ama sıkıntı veya üzücü olan tarafı şu, şu an on beş tane şınavı çekemedim abi, zorlanıyorum ya. Yani ha, obez olmadım tabii ki ama altmış gündür hiçbir şey yapmıyorum, yatıyorum, çok sağlıksız beslendim, çok sağlıksız kilolar aldım. Biliyorsunuz zaten şu an seksen bir nokta sekiz yüzüm. on bir kilo sekiz yüz gram aldım. Muhtemelen kasların bir uyanmaya ihtiyacı olacak birkaç gün. Ee, çok zorlamadan gideceğim kontrollü bir şekilde. Ama ne olursa olsun antrenmanlara başlamak çok güzel. Ee, kendimi şimdiden daha iyi hissediyorum ama demoralize olmayacağım. Yapacağız. Hadi bakalım. Sporundan sonra altı yumurtalı omletim olacak arkadaşlar. Ufak bir e, zeytinyağı kullanacağım. Biraz protein yüklemesi yapmam lazım. Görüyorsunuz şekilden şekle girdim. Gerçekten bugün ikinci yüklemem. Akşam antrenmanı, sabah kardiyo. Bugün biraz ısınmak için kardiyo yaptım ama ağırlık basacağız. Şınav. En son on beş şınavdan fazla çekemiyordum. Bakalım ne kadar arttırabileceğiz. dört set şınavım var abi. Başlayalım. Hedef otuz, bir otuz deneyelim bakalım. Ellerim kayıyor. Neyse. bir, iki, üç, dört. Ah! Hala olmuyor. Eski gücümde değilim. Eski gücüm değil. Göbeğimi kaldıramıyorum. Kaç oldu? yirmi beş. yirmi beşte patladık ama olsun abi. Bırakmayacağız. Önce de otuz şınavı çocuk oyuncağı gibi çekerdim. Döneceğim o hale. İlk hedef otuz şınav. Bugün üç, dördüncü gün, üçüncü gün. Öğle yüklemesinde bir e, lapa karbonhidrat tüketmeye çalışıyorum. Lapadan kastettiğim şu: yağsız, tuzsuz makarna veya e, pirinç e, tüketiyorum. Bir de yanında aynı şekilde haşlama bir et tercih ediyorum. E, bir de salata. Bugün menüsü böyle olacak. Tabii mutfak çok karanlıktı. Orada çekmek istemedim. Tekrar odama geldim. Şöyle göstereyim. Burada neyim var abi? Dönelim şöyle. Burada e, dediğim gibi haşlama tavuk ve lapa makarnam var. E, bir de koca bir bardak suyum var. Günaydın millet. Biliyorsunuz bu sabah koşuya gideceğim. Ama önce bir durum raporu alalım dedim.
Ay. yetmiş dört dokuz yüzde düşmüşüz. Artık koşuda konuşuruz. yirmi Mayıs artık gece iki. Normalde benim iki saat önceden uyumuş olmam lazımdı. E, programda uyku da çünkü önemli bir detay. Uyku, beslenme, antrenman hepsi, e, bir bütün. Biraz süreçten bahsedeyim. E, öncelikle neden bu saatte ayaktayım? Uyuyamadım çünkü açtım ve, e, şöyle göstereyim, bir kase lor peyniriyle bu açlığı yatıştırmaya çalıştım. Çünkü dönüp durdum yani, uyuyamadım. E, aldığım kalori miktarı, karbonhidrat miktarı çok düşmeye başladı. Arkadaşlar bu akşamın menüsü. Burada lor peyniri var, salata, domates, göbek, e, kırmızı biber, yeşil biber, soğan, lor peyniri, e, biraz zeytinyağı, limon, işte bir karışımım var. Ya birazcık da yarım dilim tam buğday, organik tam buğday ekmeği var. İstanbul Halk Ekmeği'nin, ondan kattım. Şimdi bir de üzerine tavuk gelecek. Tavuk demişken bir iki yüz gram kadar da haşlanmış tavuğum var. Bunu da kekik mekik baharatını attım. Şimdi atacağım üstüne, karıştıracağım. Ee, iftarda gömeceğiz. Bugünün menüsü bu. Yanında da su. Günaydın millet. yirmi üç Mayıs sabah on buçuk. on bir civarında saat. Şimdi tartılacağım. Burada o kadar çok protein tüketiyorum ki ufak ufak sivilceler çıkmaya da başladı. Neyse bir tartılalım bakalım. İyi bayramlar diliyorum. Ee, bugün ilk antrenmanı sabah aç karnına yaptık. Bir saat bisiklette kardiyom vardı. Şimdi kahvaltı yapacağım. Öğlen iki üç gibi de artık ağırlık antrenmanı. Bomba gibi geliyorum. <laughs> Görüşürüz. Şınav vakti. bir, iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on, Ah, dönüyorum. Gerçekten. Çok az kaldı. Çok çok az kaldı. Mermi gibi döneceğim abi. Son antrenmanı salonda yapacağım. Beni motive etmesi için. Günaydın herkese. yirmi beş Mayıs sabah on. Ya bugün uykumu da almış olmama rağmen kendimi cidden çok yorgun hissediyorum. Dün üç antrenman yaptım. Sabah kardiyosu, aç karnına bir saat. Ee, öğlen full body, total body bir antrenman. Akşam bir yarım saat tekrar kardiyo. Şimdi aç karnına bir e, interval şeklinde yüklemem var. Bu sefer öyle bir saat değil ama Piramit şeklinde gideceğiz. Bayağı yoğun bir kardiyo olacak. Hiç enerjim yok açıkçası. Yorgunum, vücudum yorgun. Ya hoca o kadar yüklendim normal falan filan diyeceksiniz tabii ki ama benimki şu an mental bir yorgunluk aslında. Çünkü üç gündür tartıda aynı rakam çıkıyorum. İnemiyorum ve sürem azaldı. Yani hatta o rakamda yüz gram e, fazla çıktım bugün. Kas kütlemle alakalı bir şey de olabilir tabii ki ama az süre kaldı, yoruldum. Ama yapacağız. Yapacağız. Hadi arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Günaydın arkadaşlar. yirmi altı Mayıs sabah on tartım. Bakalım. yetmiş üç buçuk. Yes. Arkadaşlar artık özel silahlardan birini daha çıkarttık. Bugün karbonhidratı kestim. yedi haşlanmış yumurtam, lor peynirim ve zeytinim var. Ekmek mekmek hiçbir şey yok zaten. E, o takıldığım kiloyu da vermişim bu arada, onu da söyleyeyim. An itibariyle kilom arkadaşlar altmış dokuz nokta altı kiloyum. Size verdiğim bütün sözü fazlasıyla tuttum. Evet, zayıflama evrem başlamıştı. Antrenmanlara başlamıştım. Tekrar hareket etmeye başlamıştım. Tabii başlarken dediğim gibi süreci biliyorsun. Yani kafanda bir program yapıyorsun. Daha önceki e, tecrübelerine güveniyorsun. E, bunun haricinde mesleğim bu. Bununla alakalı bilgime de çok güveniyorum. Okey. Ama şöyle bir şey var. Süreci planlamakla yaşamak farklı bir şey. E, yani bu süreç bana antrenörlük vasıtasında çok şey kattı. Ne kattı? Mesela kilolu birisini daha farklı algılayabiliyorum. Tekrar söylüyorum, ben yüz yirmi kilolara, yüz kilolara çıkmadım abi. Benim aldığım on kilo fazlalık. Ama bu on kilo fazlalığı çok sağlıksız aldım. Gerçek manada çok sağlıksız aldım. E bir de öncesinde altmış günlük hareketsiz bir yaşam var. E bunlar pekişince benim kadar e, sporun içinde olan, mesleği, hayatı bu olan, günde sekiz on saat ders veren ve ciddi kaloriler harcayan adama <laughs> bu yapılınca açıkçası vücut ne oluyor dedi ve hani Hiç yaşamadığım reaksiyonları gördüm. Yani şunu öğrendim en basitinden. Dünyanın en berbat psikolojisi vücudun bugün yapabildiği bir şeyi e, ertesi gün yapamaması. Bu gerçekten hani çok can sıkabiliyor. Açıkçası ben hani on beş şınav çekemediğimi gördüğüm an mesela yani çok saçma geldi. Hani on beş şınavdan anladın hani <laughs> benim için oyuncak gibi bir şey. Antrenmanda birazcık daha kontrollü gitmeye çalıştım ilk başta ama iyi ki de öyle yapmışım. Çünkü e, sakatlanma olasılığım bile vardı. Ha, ben e, size burada şeyi açıklamayacağım. İşte şu kadar gram şunu yedim, bu kadar harfiyen bunu yaptım. İşte e, antrenmanda şunları şunları yaptım vesaire, direkt detaylı açıklamayacağım. Çünkü uygulamaya kalkacak insanlar da var biliyorum. Ne kadar uyarırsam uyarayım. Ya şöyle söyleyeyim size, ben kontrollü bir şekilde, kademeli bir şekilde vites arttırdım. Bir program söyleyeyim size mesela, otuz tekrardan e, burpee yaptım, hemen peşine otuz tekrar jump squat yaptım, hemen peşine otuz tekrar push up yaptım, hemen peşine e, otuz tekrar sit up yaptım, iki dakika soluklanıp e, planka döndüm falan. Yani şimdi bu da çalıştığım pro- antrenman şeylerinden bir tanesi mesela. Tamamen ama e, çok değişkenli şeyler vardı bende. Yani çift antrenman yaptığım günler oldu, üç antrenman yaptığım günler oldu, aç karnına kardiyo yaptığım günler oldu. E, ama bunların hepsini tekrar söylüyorum. Ben tek tek kendi kalori hesabımı yaptım. Alacağım proteinin, e, tüketeceğim karbonhidratın saatleri vesaire falan hepsi zaten limitli, belli. Ve çok katı uydum. Yani size şöyle söyleyeyim. E, hatta e, videoda göreceksiniz, görmüşsünüzdür. Benim diyetimde tuz yoktu ve e, yanlışlıkla aceleyle o karantina zamanlarında gidip tuzlu yer fıstığı almışım. E şimdi bunu tüketebilmem lazım. Programımda var ama başka bir de yani sokağa çıkma yasağı falan var. Çıkıp alabileceğim bir şey de yok, durum da yok. E, o yer fıstığını aldım, suya koydum. E, kabuklarını ayırıp tuzu git, gitsin diye sonra bir daha güneşte beklettim. Ertesi gün tükettim. Yani bu kadar katı uydum programa, öyle söyleyeyim size. Günden güne geliştiğimi gördüm. Öğün başı otuz gram protein tüketmeye çalıştım. E, çünkü kas kütlemi korumak istiyordum bir yere kadar. Yani sonrasında şu, şu oldu tabii ki. E, kas da tartıda size bir ağırlık. Benim işimi zorlaştıran kısım zaten o. Ben çünkü aldığım kilonun tamamını vereceğim diye bir hedef koydum. Ama kas kütlem artacak dolayısıyla bu kadar protein tüketip antrenman yaptığım için e, o da tartıya yansıyor. Hep fotoğraflarla esas ilerledim ve gittim. Her zaman aynı noktada fotoğraflarımı çektim. Hiçbir şekilde kendimi kasmadım. E, ona rağmen tartıda mesela üç dört gün üst üste hayvan gibi antrenman yapıyorum. E, yediklerime dikkat ediyorum. Uykuma dikkat ediyorum. E, vücudum da güçlenmeye, toparlamaya başlamış ama tartıda hala aynıyım. Hatta kilo almış çıkıyordum. İşte bunlar mesela psikolojini zorluyor. Bir de direkt süreci duyurdum ben Instagram'dan. İnsanlar bir şekilde soruyor, merak ediyor. E, storylerin bu arada çok ciddi şeyi oldu, <laughs> izlenmesi oldu o dönemde. Ee, çok kişi de şey yazdı. Hoca ne yiyorsun biz de onu yiyelim. Yani tüyo olsun falan diye. Özellikle çok fazla detaylı yayınlamadım. Bu videoda da aynı şekilde yayınlamadım. Zaten değişimi göreceksiniz, görüyorsunuz. Tekrar söylüyorum.
E, altını çiziyorum. Yaptığım doğru bir şey değil. Bir, ikincisi bu bir hipertrofi videosu değil. Yani bu sadece on iki günde istersen bu kiloyu da verebilirsin demek. E, tabii ki kendime göre ayarladım. Tekrar söylüyorum yani aa işte hayvan gibi olamamışsın, bu ne biçim dönüşüm videosu değil. Onu da çekeriz. Ama şöyle bir durum var. E, şimdi ben kırk beş gün kendimi kontrolde tutacağım. otuz gün daha var daha doğrusu öyle söyleyeyim. E, vücudu bu kadar kısa aralıklarla değiştirmek iyi değil, sağlıklı değil. O yüzden e, bir otuz gün daha kontrollü gideceğim. Belki sonrasında işte bu süreç bitti, salonlar açılıyor. E, fırsat bulursam söz vermiyorum ama bir hipertrofi antrenmanı, kısa sürede bir hipertrofi antrenmanı da yaparım. O da sözüm olsun. Tabii ki şimdi tekrar bir iki üç kilo alacağım. Çünkü benim esas ideal kilom yetmiş üç yetmiş beş arası bir şey. Yani hatta yetmiş üç, öteki türlü çok da zayıf duruyorum. Şimdi tekrar karbonhidrat yüklemelerime başladım vesaire. Ee, hatta biz bu videoyu ben çok şey istiyordum. Ee, akademide bir kapanış videosu çekelim, son bir antrenman olsun falan. Unuttuk, sokağa çıkma yasağına denk geldi. O yüzden akademide video çekemedim. Ama e, süreci tamamladım. En azından herkese verdiğim sözü tuttum. Kısa sürelerde çok kilolar vermek meziyet değil. Yani e, bu süreçte benimle birlikte mesela başlayan insanlar da vardı. Instagram'dan yine takip edenler biliyordur. Duyuru yaptım. Rastgele e, altı yedi kişi seçtim. Hepsi sonuç almaya başladı. Ama ben onlara da mesela şunu yapmadım. Siz dedim on kilo vereceksiniz gibi bir kural yok. Sizin bu on beş günlük süreçte vereceğiniz maksimum kilo üç kilo dört kilo olmalı. Hatta o bile maksimum yani öyle söyleyeyim. Ee, ben onlara diyet veya beslenme programı, antrenman programı hazırlarken özellikle dikkat ettiğim bir şey vardı. Bunu akademide de yaparım, kendi öğrencilerimde de yaparım. Kimseye aynı şeyi yaptırmam. Hiç kimsenin antrenman programı, beslenmesi bir değil. Çünkü senin yaşantında benimkisi zaten bir değil. Yani senin alışkanlıkların benim alışkanlıklarımdan farklı. Ee, belki bir sağlık problemim var vesaire. Bu insanları da tek tek aradım, online görüştük. Bir iki gün haklarında bilgi topladım. Bilgi toplamından kastım şu: nasıl besleniyorlar, ne yapıyorlar, gündelik hayatlarında hareket ediyorlar mı, sağlık problemi var mı? Ee, bunun gibi pek çok şeyi çözdükten sonra onlara nasıl söyleyeyim, yüz gram şunu yiyeceksin, kibrit çöpü kadar bunu bitireceksin falan değil de beslenme alışkanlıkları ve alternatifleri sundum. Kahvaltısında bile beş altı tane dört tane alternatif verdiğim insanlar oldu. Ve bunlar hani şey e, seçim yapabilmeyi öğrendi. En güzeli bu. Hangi saatte ne tüketmesi gerekiyor, hangi saatte ne tüketmemesi gerekiyor, antrenmanı ne zaman ve nasıl yapması gerekiyor. Hareketleri tek tek hepsine açtım kamerayı, görüntülü aradım, tek tek gösterdim. Onların hatta videosunu istedim. Eğer atabilirlerse, atarlarsa onlara da bir video derleyip paylaşmayı planlıyorum. Yani işin özü şu abi, bir insan başarmak istiyorsa, bir hedefi varsa ve kafaya koyduysa kısacası yapabilir. Bahanelerden ziyade Yapmak istediğin ve hedefin olan şeye odaklanırsan sonuç alacaksın. Tabii ki emek vereceksin, yorulacaksın, yıpranacaksın, mental olarak düşeceğin zamanlar olacak ama illaki sonuç alacaksın. Yeter ki doğru yoldan şaşma. İyi ve doğru bir programlama ile başla. Ve senin yapabileceğin şekilde başla. Ahmet'i, Mehmet'i, Ayşe'yi takma. Onlar onu yapmış, onların programı bu değil. Senin sana özel bir şeye ihtiyacın var. Sana özel bir programa, sana özel bir antrenmana ihtiyacın var. O yüzden bunu her zaman söylüyorum. Ee, gideceğin spor salonu araştır. Gideceğin antrenörü araştır. Kastettiğim şey şu. Bu işte ne kadar süredir var, neler yapmış, neler biliyor. Yani bir antrenör anatomi bilmesi lazım, beslenme bilmesi lazım. Fitness'a, fonksiyonel antrenmanlara, kardiyovasküler çalışmalara hakim olması lazım. Seni sakatlamaması lazım. Çünkü bizim iş mantar gibi oldu. İnsanlar için kolay para kazanma kapısı. Yani hiçbir şey yapamayan beyaz yaka bugün pilates eğitmeni oluyor. Hiçbir şey yapamayan veya canı sıkılan, hayatta başka bir şey yapmak isteyen insanlar spor hocası olmaya, kickbox hocası olmaya kalkıyor. Özellikle fitness hocaları e, kickbox hocası, Muay Thai hocası olmaya kalkıyor. Yapmayın abi, ters duruyor, eğrelti duruyor. Sizin gibi iri yarı adamlar değiliz biz Muay Thai'ciler. Adam yüz yirmi kilo, tabii ki ağır siklet boksörlerde vesaire falan var. Bunu kastetmiyorum. Adam yüz yirmi kilo şişmiş şişmiş, kanatları bile kapanmıyor. Bu şekilde bu şekilde lapa tutmaya kalkıyor. E, insanları da sakatlıyorsunuz. Kendinizi de kandırıyorsunuz. E, bir de üzerine bunu gerçek zannedip bir ego kasıyorsunuz. Yani e, gerçek dövüş sporlarıyla uğraşmış insanların, bu hepsi için geçerli. Gerçekten uğraşmış insanların e, egosu olmaz. Onlar kadar olmaz. Neyse, konudan sapmayayım arkadaşlar. Ee, videomu izlediğiniz, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bayağıdır YouTube'a video atmıyordum. Özlemişim. Muhtemelen bu video yayınlanana kadar da on iki on üç gün geçmiş olur diye tahmin ediyorum. Neyse, art detayları biliyorsunuz. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum ve önemsiyorum. Lütfen yorumlarınızı atın. Sorularınızı sorun. Ee, mümkün olunca hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Kendinize çok dikkat edin. Yediklerinize daha çok dikkat edin. Hatta İstanbul'da olanlar da gelsin, beraber antrenman yapalım. Görüşmek üzere.